Bu kıza mı bir şey olacak filmde ya? Kesin bu kıza bir şey olacak filmde. Evet, ne oluyor? <gasps> Lan! Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece 3'te The Nun filmini izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Rahibe'yi biliyorsunuzdur hepiniz. Çok korkunç bir karakter. The Nun filminden bir karakter arkadaşlar. Cidden çok korkunç bir karakter. Bugün Rahibe filmini izleyeceğiz. Şu an saat gece 3, hatta bakın şöyle göstereyim saati de. Umarım gözüküyordur. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Sizlerle birlikte Rahibe filmini izleyeceğiz. Ama ondan önce bu tarz yorumlar için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da yeni videomdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açın kesinlikle. Bir önceki videoma gelen 5 güzel yorum şu an ekranda çıktı. Hepinize bu güzel yorumlar için teşekkür ederim. Sizlerin de yorumunun çıkması istiyorsanız hemen videoyu beğenin ve güzel yorumlar atın. Bir dahaki videomda yine 5 rastgele kişinin 5 rastgele güzel yorumu ekrana çıkaracağım. Ona göre hemen videoyu beğenin ve güzel yorumlar atın. Her neyse, şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu bilgisayarda izleyeceğim Rahibe filmini. Bu arada yeni bilgisayarım bu. Eğer isterseniz vlogunu da yapabilirim. Her neyse, biz konumuza dönelim yavaştan. Evet arkadaşlar, bakın ne yazıyor? Dehşetin Yüzü, The Nun, Türkçe altyazılı resmi fragman. Arkadaşlar filmin tamamını izleyemeyiz biliyorsunuz arkadaşlar. Bu seride filmlerin tamamını değil fragmanını izliyoruz. Çünkü telif hakları sıkıntısı var arkadaşlar. Bu yüzden fragmanını izleyeceğiz. Her neyse, şu an saat gece 3 bu arada, gözüküyor mu bilmiyorum ama başlattım. Ha bu arada arkadaşlar, sizler Rahibe filmini izlediniz mi veya izleyecek misiniz veya seviyor musunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Her neyse, devam edelim. Tam ekran yapayım şöyle. Oo abi tipe bak. Çocukluğumda bir dizi imge gördüm. Her biri bittikten sonra aynı düşünce kafama takılıp kalırdı. Oo. Abi tipi gördünüz mü? Bu rahibe arkadaşlar cidden korkunç bir karakter ya. Şu tipe bak. Bak şu tipe bakar mısın? Bak hatta birazcık geri alırsam. Bak şu tipe bak abi ya. Bu tip ne lan? Yaşlı başlı kadın. Bu arada bu filmin tamamını izleyeceğim arkadaşlar. Bir rahibe. Korku seansından önce. Bir dakika arkadaşlar. Yalnız bir şey değil mi? Kız çok güzel. Ben de bu korku filmlerinin fragmanlarını izlerken işte bu seride cidden <laughs> kız oyunculardan illa birine böyle tutuluyorum yani. Çok güzel geliyor. <laughs> Yani neyse. Bir rahibe. Bu arada bu bir tane Türk oyuncuya aşırı derecede benzettim. Fotoğrafını böyle yan tarafa koyarım.
Bence benziyor. Korku seansından önce. Korku seansı diye de bir korku serisi var biliyorsunuz. Korku filmi serisi. O korku seansı 2'de vardı yanlış hatırlamıyorsam Rahibe. Manastırın tarihi çok eskiye gidiyor. Oo! Abi tipi gördünüz mü? Ya harbiden bu karakter bak. Abi bak şu tipe bakar mısınız? Bak bak abi. Oy oy, kafayı yedirtir ya. En karanlık bölüm doğmuştu. Nasıl yani? Ne yazıyor? Finit. Bu farklı bir dil arkadaşlar. İngilizce falan değil. Yok, anlamadım ne yazdığını. Tanrı burada biter. Oo. Duvarda Tanrı burada biter yazıyordu. Yakında. Biz günahkarlar için dua et. Amin. Abi gene o güzellik çıktı meydana. <laughs> Gene o güzelim kız çıktı. Bu kıza mı bir şey olacak filmde ya? Kesin bu kıza bir şey olacak filmde. Evet, ne oluyor? <gasps> Abi var ya. Resmen böyle bir şey oldum. Tüylerim diken diken oldu. Şuna bakın. Kızın tam arkasında. Oy abi. Abi şu görüntü çok kötü ya. Bak bak arkasına ilerliyor. Ananı satayım. Ay. Arkadaşlar yemin ederim var ya şu an. Arkasından ilerliyor o da. Abi çok korkunç. Şuna bakın. Ananı satayım, nasıl ilerliyor. Lütfen böyle gelin rahibe. Ananı. Ne olacak? <gasps> Ananı. Aklım çıktı arkadaşlar. Aklım çıktı. Var ya, aklım çıktı resmen. Arkadaşlar bak geri alıyorum. Bak. Bak en başta burada arkasında gözüktü bu lanet kadın. Bu güzelim kızın arkasında. Bak şimdi. Bak bak bak. Nasıl yürüyor görüyor musunuz? Nasıl yürüyor arkasından. Bak nasıl takip ediyor. Ulan ben orada olsam var ya, atlardım üstüne, bu güzelim kızı kurtarırdım. Yedirmezdim sana rahibe. Ben yani. <clears throat> Her neyse. <laughs> Abi ya aklım çıktı az önce bak. Bak şimdi. Ananı İkinciye aynı yerden korktum. Kafayı yiyeceğim. İkinciye aynı yerden korktum. <laughs> Abi bir yerden ikinciye de korkulur mu ya? Bak. The Nun. Dehşetin yüzü.
Bağışlanmak için dua edin. Yakında sinemalarda. Ve bu kadar. Evet arkadaşlar, Rahibe yani Dehşetin Yüzü The Nun filmini izledik. Fragmanını izledik yani filmin tamamını dediğim gibi izleyemeyiz arkadaşlar. Zaten bizim bu korku filmi izleme serimiz, gece 3'te korku filmi izleme serimiz de böyle oluyor. Arkadaşlar ben kesinlikle çok beğendim filmi. Fragman çok kısaydı bu arada ama filmi cidden çok beğendim. Yani özellikle o şey sahnesi vardı ya, hani güzel ve çekici olan <laughs> güzel, çekici, genç olan rahibe böyle yürüyordu. Arkasında da o yaşlı, pis, korkunç olan rahibe vardı. Orada var ya abi, var ya orada aklım çıktı cidden. Onun dışında yani bence bayağı güzeldi. Ben kesinlikle izleyeceğim bu filmi. Hatta bu videodan sonra izleyebilirim, bilmiyorum. Kesinlikle izleyeceğim arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bu arada? Sizler beğendiniz mi? Sizler sevdiniz mi? İzleyecek misiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Bir ses geldi gibi oldu ama. Her neyse. Yani böyle arkadaşlar. Onun dışında bence güzel bir film dediğim gibi. Yani pek de söyleyecek bir şeyim yok. Fragman çok kısaydı. Yani aslında bu biraz eksi oldu. Ama kesinlikle izleyeceğim bu filmi. Her neyse yani öyle arkadaşlar. Kesinlikle izleyeceğim. Sizler izleyecek misiniz? Beğendiniz mi? Her şeyi yorumlara yazın. Lan! Işık gidip geldi. Işık gidip geldi arkadaşlar. Işık gidip geldi, anlamadım. Lambada da bir şey yok ki. Anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar gece 3'te Rahibe'nin filmini izledikten sonra bir ışık gidip geldi. Yani onun dışında bir şey oldu mu ben fark etmedim. Neyse, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bugün gece 3'te Rahibe yani The Nun filmini izledik. Pek bir şey olmadı. Az önce bir ışık gidip geldi. Bilmiyorum onunla alakası var mı ama her neyse, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geliyorsanız da yeni videomdan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açın kesinlikle. Sanırım daha fazla söyleyecek bir şey yok. Kendinize bakın. Görüşürüz. Boom.